Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Güzeller güzeli Özge Yağız'ın su gibi dupduru görüntülerini sizler için sunmaktayız. Her haliyle güzel Özge Yağız'ın muhteşem anların fotoğraflarda sizler için topladık ve paylaşıyoruz. Güzel oyuncumuz sosyal medya hesabından sevgilisiyle olan görüntülerini paylaşıyor ve binlerce beğeni topluyor. Aşklarıyla, sevgileriyle, mutluluklarıyla gündem olan başarılı oyuncumuzun en özel, en güzel kareleri her zaman kanalımızda bulunmaktadır. Özge Yağız'ı seviyorsanız da kanalımızı takipte kalın. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.